Değerli Spor seksen takipçileri, özel bir yayınla karşınızdayız. Şu an Osmaniye Atletizm pistindeyiz ve burada şu an geleneksel okçuluk Açık Hava Türkiye Şampiyonası gerçekleşiyor. Ve biz, biz şampiyon öncesinde Mehmet Çetinkaya hocamız ki kendisi biliyorsunuz Osmaniye'mizde Türk Ocakları Şube Başkanı, aynı zamanda da Cebeli Bereket Okçuluk Derneği Kulübümüzün de başkanı.
Cebeli Bereket Geleneksel Okçuluk.
Mehmet hocamla buradaki şu an yapılmakta olan şampiyona ile ilgili bilgileri, okçuluğun Osmaniye'deki yerini ve bu anlamda gençlerimizin, çocuklarımızın son yıllardaki bu branşa olan ilgisinin nedenlerini de biraz Mehmet Hocam'dan dinleyelim isteriz. E, tabii kendisi tarihçi olduğu için e, bizim tarihimizle de çok bağlantılı. E, aslında atasporumuz. E, bu anlamda bu atasporu e, son dönemde e, neden ilgi gördü? E, yakın bir zamana kadar aslında çok da gündemde olmayan, e, belki bu kadar e, geniş kitlelerin ilgi göstermediği bir alandaydı. E, bunun nedenlerini inşallah Mehmet Hocam'la konuşalım. E, Mehmet Hocam, öncelikli olarak e, şu an Osmaniye'mizde yapılmakta olan şampiyona ile ilgili e, kaç sporcumuz var, hangi illerden geldiler? Bu anlamda e, detayları sizden alabilir miyiz?
Evet, e, şimdi geleneksel Türk okçuluğunun Osmaniye'deki şu an yapılan e, kısmı Türkiye Geleneksel Okçuluk Federasyonumuza bağlı Türkiye Şampiyonası için bölge e, elemeleri, puta atışları, sıralama atışları yapılıyor. E, burada minikler, yıldızlar, e, yetişkin bayanlar, yetişkin erkekler gibi kategoriler var. Yaklaşık iki yüz kırk dört sporcu ya ev sahipliği yapıyor Osmaniye'miz. E, tabii bu e, kültür e, Türk tarihi açısından çok önemli. E, belki dünyada okçuluğu bizim kadar e, güzel kullanan, etkili kullanan tarihte yok. Bir de şu var, atlı okçuluk bizde de çok e, etkin bir e, spor dalı olarak son günlerde ortaya çıktı.
Evet.
Osmaniye'mizde de bu alanda çalışmalar devam ediyor. iki bin on beşte biz Osmaniye'de bu işi başlattık. E, şu an aktif olarak Kayı Okçuluk, Cebeli Bereket Okçuluk, e, geleneksel anlamda ilçelerde de işte Kadirli'de kuruldu. E, bölgede de Adana var, Tarsus var, Mersin var, Elbistan var, Maraş, Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Dört Yol buralarda çalışıyorlar ve geniş bir katılım sağlanıyor. Özellikle gençleri önemsiyoruz, küçükleri evet. önemsiyoruz. Çünkü seyrettiğimiz tarihi diziler de bunda etkili evet. oluyor. Tozkoparan filmini seyredip çok okçu yetiştiriyoruz. Evet. Bu kültür bizim tabii e, milli kültürümüz aynı zamanda. Biliyorsunuz inancımızda da var, Peygamberimiz de bunu çok önemsiyor. E, hakikaten yay, ok e, arasındaki ilişki Türklerde e, bir kültürün de ifadesi şeklinde ortaya çıkıyor.
Bugün burada tabii bu sıcak havada yarışan gençlerimize, yetişkinlerimize de başarılar diliyoruz. Ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz var ama kusura bakmasınlar.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Tabii,
Sizin burada olmanıza da biz çok teşekkür ediyoruz.
evet, çok sağ olun Mehmet Hocam. E, tabii biz şampiyonaya döneceğiz ama e, Mehmet Hocam da e, bahsetti Osmaniye'deki özellikle kulüpleşme ve bunun artık bir branş olarak yürütülmesiyle ilgili. Hani bir e, vefayı da göstermemiz lazım. Ben okçuluk deyince Selahattin Arpacı rahmetlik ağabey hep aklımızda.
Evet.
E, dolayısıyla o kıyafeti, duruşu, e, Türk ocaklarında, Agamder'de Mehmet Hocam'la beraber el ele verdikleri hakikaten e, o mücadele e, son derece önemli, anlamlı. E, bu anlamda da e, Selahattin Arpacı ağabeyi buradan e, rahmetle analım. E, başlatmış olduğu bu e, yolun da inşallah büyüyerek devam etmesi noktasında da hem Mehmet Hocam'ın gayretleri hem de diğer buradaki ekip arkadaşlarına da başarılar diliyoruz. Sizin de ekleyeceğiniz var mı Mehmet?
Şimdi tabii Selahattin Bey'in e, rahmetli ağabeyimizin bu konudaki gayretini ben belki ihmal ettim. İyi hatırlattınız.
Estağfurullah.
Rahmetle anıyoruz. O başlattı ve e, pirimizdi, üstadımızdı. Bütün yarışmalarda en yaşlı okçumuz olarak atışı başlatırdı. E, bu işe de çok büyük değer kattı, önem katıyordu. Onun bıraktığı yerden devam etmeye çalışıyoruz. Federasyon, Türk Okçuluk Federasyonumuz geleneksel okçulukta Selahattin Arpacı anısına da Minikler ve Yıldızlar dalında Osmaniye'de bir e, turnuva yapmayı planlamıştı. Salgın girdi.
Evet.
E, ümit ediyoruz ki önümüzdeki e, aylarda salgın rahatlayınca da Türk Okçuluk Federasyonu, Geleneksel Okçuluk Federasyonu Selahattin Arpacı'yı e, ya vefa ve anma anısına bir e, yarışma yapacak, mücadele yapacak. Yıldızlar ve gençler yarışacaklar.
Evet. Mehmet Hocam, şimdi her sporun kendine göre bir e, malzemesi var, mekanı var. Bu konuda e, okçular olarak e, Osmaniye'de e, ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz? Gençler var, kıyafet var, malzeme var. E, bu konuda Osmaniye'nin şu anki mevcut durumu hem mekansal olarak e, hem araç gereç olarak hem sporcu olarak e, nasıl durumdayız?
Yani istenilen düzeyde değiliz, onu hemen belirteyim. Malzeme olarak yeterli desteği almakta bazen zorlanıyoruz. Bunu Sayın Valimize de arz ettik. O da bu konuda eksiklerin giderileceğini bize ifade etti. E, tabii okçuluk sporu biraz e, zahmetli ve e, maliyetli bir spor. Geleneksel okçuluk da ayrı bir maliyet gerektiriyor. E, atış yeri lazım, e, talim alanı lazım bize. Bazı şehirlerde gittiğimiz zaman bakıyoruz, özellikle belediyelerimizin bu konuda çok ciddi destekleri var, yerel yönetimlerin. Biz de Sayın Başkan'dan bunu umuyor ve bekliyoruz, ilettik. Bir projemiz var. Federasyon, Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu tesis yapma konusunda bizden yer istedi. Biz de o konuda çalışmaları yaptık. Projemiz hazır. Yer tahsisi yapılırsa bu anlamda hem mücadelenin yapılacağı hem talimlerin yapılacağı güzel bir tesis Osmaniye'ye kazandırılabilir. Özellikle kışın e, kapalı alanda atmak lazım çünkü yağmur çok etkiliyor. E, bu anlamda da e, yetkililerden buradan yine sizin aracınızla sesleniyorum. E, desteklerini lütfen bu e, alana kaydırsınlar. Çünkü bu e, etnospor diyoruz. Hem milli hem e, spor olarak kullanıyoruz, kültür olarak kullanıyoruz.
Evet, kültürel.
Umuyoruz ki ileride daha güzel yerlerde daha iyi çalışmalar yapılacaktır.
Evet. Mehmet Hocam, tabii son dönemde özellikle Milli Eğitim Bakanlığı da çocuklarımızın bir müzik dalıyla ve bir spor branşıyla ilgilenmesine çok önem gösteriyor. Bu anlamda yönlendirmeler de söz konusu. Sporla ilgili olan gençlerimize başarılarına göre bazı ek puanlar, bazı avantajlar var. Milli sporcularımızla ilgili de hem üniversitede çeşitli imkanlar var. Bunu biraz da hani aileler çocukları spora gönderirken sanki eğitiminde bir takım problemler yaşayacak gibi de orada uğraşla ilgili. Bunun da aslında çok da pratikte karşılığının olmadığını görüyoruz. Çünkü başarılı sporculara baktığımızda eğitim hayatlarında da başarılı olduklarını görüyoruz.
Başarılı oluyorlar, evet.
Bu konuda hem bu spora ilgi duyacak olan gençlerimize, çocuklarımıza hem de ailelerine bu yönüyle bir mesaj vermek ister misiniz?
Ee, tabii hiç o e, derslerdeki durumun eksileceğini veyahut da başarının düşeceğini düşünmesinler. Demin belirttiğiniz gibi bu alandaki başarı bir başka alanı da etkiliyor. Tabii ki e, akademik olarak derse çalışmak önemli ama şöyle bir şey de görüyoruz. Ben de öğretmenim. Çocuklar belki akademik derslerde başarı sağlayamıyorlar ama bu tür bir spor dalında başarılı bir şekilde hem kendilerini ifade ediyorlar hem de temsil kabiliyeti kazanıyorlar, bir disiplin kazanıyorlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığımız buna ciddi destek de veriyor. Okullarımızda da bu alanda gerek idareciler gerekse öğretmen arkadaşlar ilgi duyan sporculara, ben kendi okulumda da yapıyorum, geleneksel okçuluğa veyahut da bir başka spor dalına veyahut da bir müzik dalına ilgi duyan spor insanlara, çocuklara destek veriyoruz. Ama tabii ailelerin o kaygılarını çok yadırgamıyorum. Bazen istisna olabiliyor belki. Yani sporla uğraşırken işte bir futbol antrenmanında yoruldu, derse çalışamıyor falan. Oğlum dersine çalış, iyi bir okul oku. Evet, beraber yürütülebilir bence de. Aileler bunu lütfen desteklesinler, çocukları çekmesinler.
Evet, Mehmet Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzde bir olimpiyatlar var. Ee, tabii olimpiyatlar her sporcunun hayali. Bu anlamda çok büyük bir e, durum. E, ülkelerin tanıtımı açısından da, sporcuların kendisi açısından da. E, bu anlamda Osmaniye olarak hem Türkiye genelinde şampiyon olabilecek, uluslararası alanda başarı gösterecek, böyle bir yakın zamanda iddiamız, böyle bir gelecek beklediğimiz sporcularımız var mı hocam?
Var, var. Şöyle, biz Türkiye Şampiyonası ve milli takıma sporcu hazırlıyoruz şu aşamada. Ee, Uluslararası Fetih Kupası'nda da e, Gençler Yıldızlar Dalı'nda Ali Çolak Kadıoğlu bizim geçen yıllarda Dünya şampiyonu oldu. Yaklaşık e, işte iki yüz sporcu katılmıştı. Yine bu sene Fetih Kupası'na üç bayan e, okçumuz davet edildi. on üç on dört sporcu gitmişti. Bunun üçü Osmaniye'dendi ve bizim için de önemli bir başarıydı. Tabii oradaki dereceler henüz o bayan sporcular için ilk üç değil ama sıralamada yine yer alıyorlar. Bu önemli. Milli takım seçmelerine hazırlanıyorlar. Orada da umuyorum ki milli takıma buradan geleneksel okçuluk sporcusu göndereceğiz.
Evet. Ee, Sayın Hocam, şimdi tabii Osmaniye özel bir kent. Ee, hem Sayın Devlet Bahçeli'nin memleketi. Bakıldığı zaman e, üniversitemizin ismi Korkut Ata. Ama Osmaniye'nin hani Orta Asya ile Türkiye Cumhuriyetleri ile aslında çok da e, ilişkide olduğunu da göremiyoruz açıkçası. Hani böyle bir sporda e, biraz bizim hem atasporu olması, biraz böylesi bir önümüzdeki süreçte e, Osmaniye özelinde de bir takım e, projeleri hayata geçirmemizi sağlamaz mı? Böyle bir öncülük yapmaz mı?
Ya kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Tabii bu Türk dünyasıyla ilişkilerde e, Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin çok büyük e, önemsediği konular var. Korkut Ata Üniversitemizin Sayın Rektörüyle görüştük. E, orada bir e, okçuluk kulübünün kardeş kulüp oluşturulması ve birlikte çalışılmasını önerdik. Hay hay dedi. Böyle bir protokolü yakında imzalayacağımızı umuyoruz. E, altyapı var üniversitemizde. E, kapasite de çok iyi. Orada da böyle bir çalışmanın yapılması mutlaka Türk dünyasıyla da ilişkileri artıracaktır. Ee, Uluslararası Fetih Kupası burada bir öncülük yapıyor. Evet. O konudaki çalışmalarda Türk dünyasından birçok sporcu geliyor geleneksel okçulukta. Ee, umuyorum Osmaniye'de e, bu anlamda hem e, kültürel altyapısı hem siyasi altyapısıyla <clears throat> çok önemli bir, tabii var çok o konuda, konaklamada, ulaşımda, işte e, talim alanlarında tabii, tabii.
Evet. Biraz da mekansal eksikliğimiz var. Yani konaklama, ulaşım bu konuda e, bunları da çözmemiz lazım ki onlara talip olabilelim.
Bunlar e, hızla yapılabilir, geliştirilebilir ama biraz belki e, gayret gerekiyor. E, yerel yönetimlerin, işte mahalli idarelerin, mülki amirlerimizin bu konuda desteği lazım. Proje var, projemizi sunuyoruz ama hayata geçirmekte bizi lütfen desteklesinler.
Evet, uygulamak, hayata geçirmek. Evet. Evet, e, biz Mehmet Çetinkaya hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Cebelibereket Okçuluk e, Kulüp Başkanı. Tabii geleneksel okçuluk, onu da hemen aktarmış olalım. E, şu an e, Osmaniye'mizde yedi ilden yaklaşık iki yüz elli sporcunun katıldığı Türkiye Şampiyonalarının e, tam olarak ismi ne hocam? At, ön elemeler mi, atış mı?
Ee, şöyle, Türkiye Geleneksel Okçuluk Türkiye Şampiyonası Bölge sıralama atışı.
Evet.
Bölge sıralama atışı.
Şimdi biz de yanlış bir ifade kullanmayalım.
Buradan, buradan belirli bir sayı ve puanla çıkacak sporcularımız Türkiye Şampiyonası'nda yarışacaklar.
Evet. Türkiye şampiyonu.
Onun bölge sıralaması. yedi il katılıyor buraya. iki yüz kırk dört sporcu var. Buradan çıkacak sonuçlarla önümüzdeki günlerde yapılacak şampiyonaya gidecekler.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hakikaten emeği geçen arkadaşlarımıza da, diğer kulübümüze de Osmaniye'deki destek veren tüm kuruluşlara da, federasyonumuza, İl Spor Gençlik Müdürlüğümüze, arkadaşlarımıza, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Evet, Mehmet Çetinkaya hocamız bizlerle beraberdi. Cebelibereket Geleneksel Okçuluk Kulüp Başkanı ve biz e, şampiyonaya katılan tüm sporcu kardeşlerimize hoş geldiniz diyoruz. Burada onlara başarılar diliyoruz. E, İnşallah e, buradan çok başarılı gençlerimiz e, yetişecekler. E, biz yine gün içerisinde burada gelişmeleri takip edip e, Spor seksen sayfamızdan da sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. E, hoşça kalın diyoruz şimdi.